Evet arkadaşlar, bugün hep beraber okulumuzda ilk günümüz. Zil çalıyor ve ilk dersimiz başlıyor. Bugünkü dersimiz Baldi öğretmen ile matematik. Ama ondan önce sınıfımızdaki arkadaşlarımız bugün okula yeni başladı. <clears throat> Sınıfımızdaki arkadaşlarımız bugün okula yeni başladı. Görüyorsunuz, kiminin gözü yaşlı, kimi imam, kimi hemşire, kimi de tepegöz uzaydan gelmiş, kimi daha ne olacağını bilmiyor, birisi de itfaiyeci. Bugün onlara gelecekte ne olmak istediklerini, ne iş yapmak istediklerini ve hangi koşullarda çalışmak istediklerini soracağız. Onlar da bize yapmak istedikleri mesleği ve yapmak istedikleri işi, şartlarını ve geleceklerini anlatacaklar. Bugün bizlere derste eşlik edecek olan öğretmenimiz ise Baldi öğretmen. Merhaba Baldi öğretmen, merhaba.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte ilk kez tanışacağız. Hepiniz hoş geldiniz dersimize. Şimdi teker teker isimlerinizi söyleyin bakalım.
Merhaba Baldi Hoca, merhaba. Ben bebek işçi. Bebek işçiyim ben. Evet, okula bugün ilk defa başladım ve annemden babamdan ayrıldığım için canım çok sıkkın. Ağlamak istiyorum. Ama ağlamayacağım. Çünkü ben artık okula geldim ve büyüdüm.
Evet, doğru söyledin. Sen artık okula geldin ve büyüdün. Şimdi sırada arkandaki arkadaş var. Sen kimsin bakalım, söyle.
Hocam ben bebek imam. Namaz kıldırırım, dua ederim, ezan okurum. Büyüyünce de imam olmak istiyorum. Çünkü imamların maaşları güzel ve çalışma ortamları da güzel. Hem sevap işliyorlar hem para kazanıyorlar. Arkadaşlarımın da imam olmasını tavsiye ederim. Hem sevabı var hem de parası güzel. İmam olun arkadaşlar.
Evet imam, teşekkür ederiz bu bilgiler için. Şimdi ise arkadaki arkadaşın. Bakalım o kimmiş?
Merhaba Baldi Hocam, merhaba. Ben hemşire kız. Bugün okula ilk defa başlıyorum ve ileride hemşire olmak istiyorum. Çünkü insanlara yardım etmeyi seviyorum. İnsanlara iğne batırmayı, canını yakmayı sevmiyorum ama insanlara yardım etmeyi seviyorum. Bu yüzden ise hemşirelik bölümünü seçtim ve onlara yardım ederek hem sevap hem de para kazanacağım. Arkadaşlarımın da hemşire olarak hayatlarına devam etmesini ve hemşirelik mesleğini seçmesini isterim. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.
Teşekkür ederiz hanım kızım. Gerçekten hemşirelik mesleği hem ülkemiz için hem de manevi ve maddi açıdan tercih edilebilir bir meslek. Sizlerin de hemşirelik yapıp insanlara yaşlı, bebek, çocuk ayırt etmeksizin her türlü insana yardım etmesini ben öğretmeniniz olarak isterim. Şimdi yanındaki arkadaşım bakalım kimmiş ve ne iş yapıyormuş, onu öğrenelim.
Merhaba hocam, merhaba. Ben bebek itfaiyeci. Yangın söndürürüm, Merdivenlerden çıkarım, kedi kurtarırım, kuş kurtarırım, yangındaki mahsur kalan hayvanları kurtarırım. Ondan sonra giderim, orman yangınlarını söndürürüm. Yani yanan ve mahsur kalan her şeyi kurtarırım. Kısacası ben bebek itfaiyeciyim. Büyüyünce de itfaiyeci olmak istiyorum. Çalışma şartlarımız ve çalışma koşullarımız olabildiğince çok iyi. Umarım bundan sonra da daha da iyi olur. Çünkü yeni dünya düzeni ve gelişen dünyada her şey gelişiyor ve daha insanların yaşanılabilmesi için uygun hale getiriliyor. Ben de bu yüzden itfaiyecilik mesleğini seçtim. İnşallah daha güzel mesleklerle, daha güzel insanlarla, daha güzel arkadaşlıklarla itfaiyecilik mesleğini yapacağım ve insanlara yardım edeceğim. Bunu yapmayı ve hayatımı kazanmayı çok istiyorum. Ben bebek itfaiyeci. Teşekkürler hocam. Okula başladığım için de çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, itfaiyeciler de ülkemiz ve dünya için oldukça önemli çalışma arkadaşlarımızdandır. İtfaiyeciler olmasaydı bizler hiçbir yangından kurtulamaz, hiçbir hayvanı mahsur kaldığı yerden kurtaramaz ve yangınlardan kaçamazdık. Ormanlarımız yanar, kül olurdu. İtfaiyecilere gerçekten çok şey borçluyuz. İtfaiyecilik tercih edebileceğiniz ve çalışma şartları oldukça güzel, refah seviyesi oldukça yüksek bir meslektir. Tavsiye ederim. Hepiniz itfaiyeci olmasanız da her birinizden en az bir kişi itfaiyecilik alanında olması gerçekten güzel. Tebrik ederim arkadaşım seni de. Derslerinize iyi çalışmalısınız. Çünkü bizim sizlere ihtiyacımız var. Evet, şimdi de bakalım bakalım diğer arkadaşımız ne iş yapmak istiyor ve ne iş yapıyormuş.
Hocam ben daha ne olmak istediğime karar veremedim. Galiba YouTuber olmak istiyorum ya da internetten e-ticaret yapmak istiyorum. Hangisini yapmak istediğim konusunda bir fikrim yok. Okudukça karar vereceğim ve en çok para hangi işteyse o işi yapacağım. O yüzden derslerime çok iyi hazırlanmalıyım ve çok çalışmalıyım.
Evet arkadaşlar, gelişen ve değişen dünyada gerçekten internet hayatımızdan kopamaz bir parça haline geldi. Ve bu da her ne kadar çocukları ve bebekleri kötü etkilese de iyi yanları da var. İyi yanlarından bir tanesi de insanların hayatlarını devam ettirebilmesine olanak sağlıyor. Sosyal medya ve internetten para kazanmayı da düşünebilirsiniz. Teknolojik gelişmeler her geçen gün buna izin veriyor ve her geçen gün bunun önünü açıyor. Bu mesleği de seçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi evet, olmak istediğiniz meslekler arasında gerçekten harika meslekler var.
Ama bu meslekleri yapmak isterseniz ve bu meslekleri yapmak için gerçekten çok çalışmalı ve çok gayret göstermelisiniz. Bugün okulun ilk günü olduğu için ders işlemeyeceğim. Bir arkadaşımız daha var. Ondan sonra sizlere bir ödev vereceğim. Ve o ödevi bana doğru olarak yapıp getiren arkadaşınıza ödül var. Şimdi bir arkadaşımız daha kaldı. O arkadaşımızı da tanıyalım ve ileride ne olmak istediğini öğrenelim. Ondan sonra sizin ödevinizi vereyim. Sen söyle bakalım, sen ne olmak istersin?
Hocam ben Tepegöz, Tepegöz, bebek Tepegöz. İleride ne olacağımı bilmiyorum. Zaten ben uzaydan geldim. Uzaylılar sandığınız kadar korkutucu varlıklar değil. O yüzden bize karşı da önyargılı olmayın isterim. Uzayda birçok şey yapılabiliyor. Örnek veriyorum. Ben de sizin gibi öğretmen olabilirim, doktor olabilirim, itfaiyeci olabilirim, hatta sosyal medyacı olabilirim, imam olabilirim, hemşire olabilirim, doktor olabilirim. Her şeyi yapabilirim. Çünkü uzayda da böyle iş kolları ve işler var. Ne olmak istediğime daha karar vermedim ve çalışıp ne olmak istediğime karar vereceğim.
Evet arkadaşlar, arkadaşınızın da dediği gibi uzayda da birçok farklı iş kolları var. Bunlardan bir tanesi de hem de bizim dünyamız için geçerli olan astronot mesleği. Astronot mesleğindeki insanlar uzaya gider, uzayda gözlem yapar, deney yapar ve bilimin ilerlemesi için, teknolojinin ilerlemesi için insanlığa ışık tutmaya çalışırlar. Bugünkü ilk dersimiz matematik olduğu için sizlerin de ev ödevi olarak size bir soru soracağım. Sorunun doğru cevabını yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizler de evlere gittiğiniz zaman defterlerinize sorunun doğru cevabını yazıp geliyorsunuz. İlk sorunuz arkadaşlar matematikten geliyor. Ve sorunuz 7 çarpı 3.
Aa, hocam, nasıl yapacağız ya? Hocam evet gerçekten çok zor bir soru sormuşsunuz. Biz bunu gidip araştırıp internete bakıp doğru cevabı bulup gelelim. İyi günler hocam.
İyi günler çocuklar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.